Hissedemiyorsun, garanticisin, korkuyorsun. Sabredemiyorsun, fark edemiyorsun, hissedemiyorsun, garanticisin, korkuyorsun. Aa, gerçeği gözden kaçıran yarim, aa, eğri doğruyu şaşıran yarim, aa, aşkımla ruhunu şad ederken, aa, sonunda sabrımı taşıran yarim. Seni anlamıyor değilim inan ki, yaşamak değil esaret sanki. Hani benim kendi seçimim sonuçta, gülü seven dikenine dayanır yani. Bu durumda kalbine danışacaksın, nelere kadar katlanacaksın. O kadar aşkın varsa hemen gel, kalbimde karargah kuracaksın. Sabredemiyorsun, fark edemiyorsun, hissedemiyorsun, garanticisin, korkuyorsun. Sabredemiyorsun, fark edemiyorsun, hissedemiyorsun, garanticisin, korkuyorsun. Aa, gerçeği gözden kaçıran yarim, aa, eğri doğruyu şaşıran yarim, aa, aşkımla ruhunu şad ederken, aa, sonunda sabrımı taşıran yarim.
Görünüşüme bakıp da sen beni sakın cin fikirli sanma. Hani yağmasan da gülle benim durumum çalınma aldanma. Okurum yazarım konuşurum kelimelerin efendisiyim ama aşka gelince eli kolu safım, sen şanıma inanma.
Sabredemiyorsun, fark edemiyorsun, hissedemiyorsun, garanticisin, korkuyorsun. Sabredemiyorsun, fark edemiyorsun, hissedemiyorsun, garanticisin, korkuyorsun. Sabredemiyorsun, fark edemiyorsun, hissedemiyorsun, garanticisin, korkuyorsun. Sabredemiyorsun, fark edemiyorsun, hissedemiyorsun, garanticisin, korkuyorsun.
Al. Al. Al kardeşim iç al. Al. Biz İpek Hanım Gazileri Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği olduk ya. Ay.
Sağ ol Aslı ya.
İpek, aşkından iki seksen yerlere yattı. Yalan mı?
Aşklı maşlı konuşma. Yersin yumruğu.
Tamam, tamam bir şey demiyorum.
Arkadaş Muhammed Ali'ye gönül vermişiz, haberimiz yok ya.
Kız doğuştan şampiyon çıktı.
Ortaokulda ders almıştım gıcık olduğum çocukları dövmek için. Yanlış kıza çattın oğlum.
Yok. Adres doğru. Tam da burası.
Fazla konuşma, çakarım.
Hayırdır hayat uzmanı, pes mi ediyorsun?
Ne münasebet. Ölmek var, dönmek yok. Ama ben bunu içersem gerçekten öleceğim.
Eh, hadi pes et o zaman.
Edemem.
Ya kötü oldun iyice zaten, ver şunu.
Bir bırak. Günlerce senin diline düşeceğime bununla içerim.
Ya toparlanamayacaksın diyorum, dinlesene beni, ver hadi.
Şimdi mi aklına geldi? Maymun oldum burada, maymun.
Tamam, tamam, tamam bak ben pes ediyorum, tamam. Ben pes ediyorum.
Hı. Sen ondan sonra kafama kakarsın.
Söz, hiçbir şey söylemeyeceğim sana bak. Ne sormak istiyorsan sor, hadi sor.
Hı.
Hmm.
<laughs> Hazırlıksız yakalandım.
Düşün, zamanımız var.
O zaman ben düşüneyim. Şey yapayım ben ya da ben biraz hava alayım. Ben biraz yürüyeyim. Biraz nefes alayım. <laughs> Nefes alayım ben biraz şey yapayım. Ay ne bileyim işte.
Hop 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 hop.
Bırak. Ben kendim yürüyebilirim.
Sus. Kendim düşebilirim demek istedin herhalde.
Öyle mi dedim?
Öyle dedin.
Hayır demedim. Ne diyemeyecek kadar şeyim. Merak etme. Bırak.
Bırakıyorum o zaman.
Bırakayım.
Yiyeyim ben yiyeyim. Buldum. Soruyorum.
Pes. Pes, pes, pes. Şu an bile iddiayı düşünüyorsun pes. Hadi sor bakalım.
Bana karşı ne hissediyorsun?
Ben senden çok hoşlanıyorum hayatım.
Vallahi mı?
Vallahi. Ama bunu daha sonra ve daha ayık bir halde konuşmayı tercih ederim.
Tamam. Son bir şey isteyebilir miyim?
Hadi iste bakalım.
Beni sakın bırakma Murat.
Benim daha iyi bir fikrim var.
Hı.
Sen hiç gitme.
Murat Bey. Murat. Murat.
Geldim. Günaydın.
Burada ne olduğunu bana açıklayabilir misin lütfen?
Nasıl yani? Hatırlamıyor musun?
Hatırlamam gereken bir şey mi geçti bizim aramızda?
Yok yani istemiyorsan hatırlamazsın tabii de. Unutmaman hoşuma giderdi.
Kim acaba?
Bilmiyorum ki. Anlarız şimdi.